Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm tekrardan. Demek ki kuş uçmadı arkadaşlar. Ömür kardeşimizin kuşu. Şimdi eke kaldırdı. Onu biz kendimize seyredelim diye kaldırdı.
Nasip ya.
Nasip değilmiş. Kuş arkadaşlar çok güzeldi. İyi paralar da gelmişti aslında kuşa. Kuş gerçekten çok güzeldi ama ince tüye yakalanmış. Biraz istirahat etmesi lazım. Ömür senin motorcu aşağı gitti. Kuş, şimdi uçurduğumuz kuş eke. Seyredelim diye açtık arkadaşlar. Hep beraber seyredelim. Kuş da güzel. Aslında bugün kupaya da uçabilirdi ama önceden haber vermek lazımmış. O yüzden kupaya uçmuyor. Kuşu hep beraber seyredelim. Bugün buradan kuşları da götüreceğiz Ömür'ün buradan. Belki bu uçanı da götürürüz. Seyretmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Yazık oldu hayvana.
Efendim. Yerinde bir tane sarı bir ev var bak. Arkanda sarı bir ev var. Sarı, ben seni biraz önce gördüm, ıslık çaldım da sen sağa doğru döndün.
Çok üzüldük ya. Kuş çok güzeldi.
Sola dönecektin orada. Yerinde değil. Tam şöyle sen ileriye doğru gittin, oradan bir de sola doğru yol kıvrılıyordu.
O, o işte yabancılar öldü işte.
Tamam, doğru yere geldim. Ben seni gördüm, ıslık çaldım da ha.
Gel gel.
Gel gel bu tarafa gel.
Oradan sağ, sağa dön.
So, so, şey e, nereye gidiyorsun ya?
Sağa dönsün.
Dur dur. Karşında bak sarı bir villa var ha. Gel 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 doğru geliyorsun şimdi. Gel kardeşim gel.
Getir geliyor arkadaşlar. Benden bu ömrümü çalanı getir diyor. Yorumlar düşmüyor. Yorum var mı? Yok. İlhan Muşlu aleykümselam abi. Arkadaşlar bu hayvan kupaya uçar. Kirli. Güzel, sesli, soluklu otuz tane yapan bir kuş. Bir önceki yavru çok güzeldi yalnız ama tüye yakalanmış hayvan. Burası burası gel. Gel başkanım gel.
İyi geldin tek kalemle maşallah.
Ne güzel bakayım. Aldı. İşim gücün rast gelsin kardeşim, sağ ol. Basri yenemiyorum ben bu bahtsızlığı ya.
Niye öyle oldu anlamadım yani.
Bunun arkasına bir daha kaldırayım, oynamazsa şerefsiz.
Yapracıklı aleykümselam. Evet.
Görürsün, oynamazsa şerefsizim.
Dün konuştuğumuz mevzu bak. Ben ne dedim? Kuş kafada kuşun uçmayacak diye korkuyorum sana dedim. Hatırlıyor musun?
Aynen.
Az kuş çıkartalım altına. Kuş uçmayacak diye korkuyorum.
Az çıkarttım ben, on çıkarttım. Ne yapayım?
Vay arkadaşlar. Şimdi kaldıralım. yirmi tane yapar.
Uçuracağım ya. Bunun arkasına bir daha bir kaldıracağım. Bakayım ne yapacak yani. Yine mi uçmayacak?
Bülent abim aleykümselam. Yapracıklı kardeşim Yakup aleykümselam.
Nasip ya. Abi kola mı ayran mı? Fanta, gazoz.
Kola içeriz.
Şu kuşu bir yakalayayım. Girecek. Bülent abim aleykümselam. İyiyim çok şükür, kuşçu abi evet. Ömür kardeşimiz bir eki at.
Bak şöyle bak profesyonel
Nasıl abi?
şöyle profesyonel kameralar alın ya.
Abi onda da canlı yayın olayı nasıl olacak? Canlı yok. Profesyonel kamerada. Buyur Mesut abi gel.
Şöyle. Basıp aşağı siz ben onun altına biraz kuş çıkarayım da. Nasipten öte bir yol yok.
Onu Nikon'a yazalım ya.
Ne abi?
O olay. Doğru diyorsun. Nereye yazalım? Nikon. Dünya lideri biliyorsun fotoğraf, dijital fotoğraf makinesi.
Şimdi iki kişilik.
Vallahi Bülent abi tüye yakalamış hayvan ya.
Bir sıkıntısı yoktu bugüne kadar.
Bugün de biraz belliydi. Daha da.
Hiç de ara vermedim hacım ya. Banyo bile vermedim bu kuşa tüye girmesin diye ya.
Ya yanlış yapıyoruz ya işte. Yani şu sezona yavru kalmaması gerekiyor.
Bu yavrular niye aldım biliyor musun Mesut abi? Bu eşleme bu senenin eşlemesi. Sırf kuşları yavruluğunu ilkbaharda göremedim. Yavruları bir göreyim diye. Bu da iddialıcı. İddialı da dün biraz inişi beni tedirgin etti. Çünkü kırk beş dakika falan uçuyordu. Dün iki saat uçtu bir anda. Ee, tek taklayla indi.
Heh, damla.
Nasip kardeşim, yapacak bir şey yok. O kadar çok kişi bekliyor. Bir yazıyorlar bir gör. Kaçta uçacak, ne yapacak? Nasip bu iş abi. İki gün önce inan otuz yedi otuz sekiz tane oldu. Harikaydı ya. Bu ver ya. Değil mi? <laughs> Çıktım başladı orada.
Bu severim ha acıyı. Bir tane yazdırılmış.
Dur iki kuş abi antrenmanlar ses yapmış.
Ali Pala abim aleykümselam. Burhan Araklı. Caner abim aleykümselam. Arkadaşlar yemek yiyoruz. Bir yandan da şöyle bakalım.
Ben kupaları yeni uçurmaya başladım. Biraz daha şeyime denk geldi. Ben bilseydim iki ak yazdırdım. Bu kadar kuş yavru alacağımı da tahmin etmiyorum bu sene.
Buyur Mehmet. Kardeş ben çocuğu mesaj atmış. Şey, siteye geçeceğim. Biraz sonra. Geç tamam. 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 Tamam.
yirmi beş otuz yıldır kupalar olur.
Tamam. Tamam.
Ki bizden önce de Saadet abi. Yani Saadet abinin tecrübesi. Ondan sonra bizim takibimiz. Ankara'da en güzel kuş ne zaman uçuyor biliyor musun? Haziran'ın on beşinde.
Evet.
Ondan sonra.
Benim burada da uçmuyor ama abi. Çok rüzgar oluyor. Bu sene fırtına vardı. Ağaçlar yıkıyordu ya.
Bu sene mevsim mevsim değildi ki. Temmuz'un yirmisinden sonra güneş açtı.
Efendim Murat abi.
Temmuz full yağmur. Hatırlayın.
Tamam. Anlaşıldı. Anlaşıldı. Tamam abi. Tamam. Tamam, ben sağa sola hemen bakacağım abi.
Bir koşul döktün sen ya.
Ama kuşların potansiyeli var.
Bir koşul döktün sen.
Nasıl kardeşim, ne yapayım? Emeğimizi veriyoruz. Gözümüz görmese bir şey. Hani gözümüz görmese çağırmazsın bir şey ama. Bak gene girdi.
Vay maşallah. Üç tane yazdırdı değil mi Mesut abi? Kupa içmiş olsa.
Evet.
Dün otuz bir mi otuz tane mi ne yaptılar ki? Bir saat kırk beş dakika mı elli beş dakika mı?
Eke uçuracak işte bu mevsimde. Mesut abi doğru söylüyor. Yavru zamanı geçti. Ya da yavru bindirdiği gün ertesi gün çağıracaksın ki. Anca.
Bu yavruyu da uçuruyor çarpar. Biliyorsun yani. Çok taklalı başlıyorlar bunlar. Biraz yüksek alıyorlar. Ondan sonra yavaş indirdim mi biraz bir toparlıyor. Biraz alçak. Ondan sonra on on beş metreye düşürüyor. Tekrar metrajı artırıyor. Şimdi bu şeyinden sonra da bu sefer de yetmiş seksen metre gidiyor. O yüzden üç tane yapıyor abi.
Yani yeter.
Adil abi de kaç tane yazdırdı? on bir mi? on iki mi?
on bir mi on iki mi?
Geçen günler kimin puanladı? Kuş altı tane yaptı, yüz puan aldı. altı tane. Bir altı daha yapsaydı yüz altmışları falan buluyordu.
iki yüz elli değil mi abi?
Hı hı.
Hırslı birazcık. Bundan dolayı bunlar sabah da bir erkek olur. Ama bu kadar belli olmuyor. Öyle bir şey yok.
Öyle.
Öyle abi.
Değişiyor.
Yavru uçurmak hata ya. En doğrusunu sen söyle ya.
Abi baharda aldığın iki az yavru yetmeli. Ha o yavruları bu sezonda ekeliklerine kaldıracaksın, kanatını değiştirdikten sonra. Zaten Temmuz'un on beşinden sonra hayvanlar tüyden ayakta duruyor. Temmuz, Ağustos, Eylül hep tüyle geçiyor.
Daha hala tüyünü ben de sıyıramayan kuş var abi.
O işte zamansız olanlar.
Hı. Kış yavrusu.
Hı.
Görevini yaptı, kestim. Tam kanadı kuyruğu geldi. Aha basile bozkirliği bir gör ya. Ulan şaşırdım kaldım. Kuş uçmaya başladı. Çok güzel başladı. dört beş takla. Ondan sonra bir anda değişmeye başladı. Ama bildim tüye gireceğini. Ertesi gün sen aradım ya. Kafadan bir gecede sıyırır mı kuş ya?
İşte bu da öyle olmuş bak. Çıkmış.
Bak benim düzenim nedir biliyor musun? Neydi daha doğrusu? Bıraktım ben bu işi. Ocağın ilk haftası kuşlarımı yaşatarım. Ayın onuna kadar. O yavrularım Mart'ın yirmisinde uçmaya başladı. Artık pirelenirler, kaldırdığımda. Mart'ın on beşi yaz, on beşi kış zaten.
Haziran'a kadar uçar.
Hazirana kadar iki buçuk ay, üç ay on numara performans gösteriyor. Uzun sürede ayakta kalıyor.
Aynen öyle.
Kesiyorsun.
Arkadaşlar kusura bakmayın.
Eylül'ün on beşinde veya Ekim'in başında pırıl pırıl tüyden.
Şimdi dayı hoş geldin.
Ya çok kafana takılıyorsun, işleme bir Kasım'da başlar. Kışın çünkü.
Arkadaşlar bir kuş uçurdu Ömür kardeşimiz. Çok güzel bir hayvandı. Uçmadı. on beşinci dakika geldi. Bir takla vurdu, indi hayvan. Şimdi bir eke kaldırdık.
Haziran'da biraz olmuş.
Kupaya değil bu.
Ben de ayırdım. Ayırdım da bunlar kardeşim Necdet abiye verdim.
Üç tane yazdırdı ama.
Bir tane iki vardı. O rica etti. Baharda göremedim yavruları, biliyor musun? Çok hırslılardı rüzgarda. Onun şeyini aldım bu yavrular zaten abi.
Bu sene, bu sene çok ilginç bir ekim oldu. Temmuz'un
Şunların yavruluğunu bir göreyim dedim. Yanlış yaptık yani.
Temmuz'un yirmi beşini tatil günü yaptı. Çünkü havalar güzelmiş. Temmuz'un yirmisinde ekime başladı. Sürekli yağmur var.
Geldi. Verdi.
Pası birden dönüveriyor hemen hedefe.
Evet. Bunu çıkartacak mıyız mezata?
Kupaya uçacak hacı.
Kupaya mı uçacak?
Necdet abiler uçacak.
Geldi. Bir tane kuş uçuruyorum Ömür. Kuşu atıyor. Gidiyor. Sirkeliği geziyor. Yukarıdan aldı arkadaşlar. Sirkeliği geziyor. Geliyor bakıyor. Kümesler yerinde duruyor mu diyor. Bakıyor geri gidiyor. Bakıyor geri gidiyor. Bakıyor geri gidiyor. Deli etti beni ya.
Kendini yapıyordu.
Bakıyor şöyle oyuna girecekmiş gibi yapıyor. Ha kümesler duruyormuş diyor. Geri çekiyor gidiyor. Allah dedim senin cezanı vermesin. Bir arkadaş hediye göndermiş de. dört saat uçtu dedi. dört saatte dört tane girdi. Bakıyor aa diyor kümesler duruyormuş burada diyor. Geri çekiyor gidiyor.
bin dokuz yüz yetmiş beş, doksan yedi buçuk mu yapması lazım? Hı, doksan yedi buçuk falan.
Cemo ne yaptın Cemo?
Şimdi iki saatte bir sekiz on tane uçuyor. Bir dakika yarım saat dinlendiriyor. Ondan sonraki saatte dört dakika, beş dakika uzun.
Ya.
Yani çözdüm artık. Öbür kardeş de öyle yaptıydı.
Başkanım mesaj yapmışsın da kontenjanttayım ya.
Bir dinlendirme yapıyorlar ilk bir saatten sonra. Kendini bir çekiyorlar. Biraz bir değişik bir huyları var.
E sen gitsen olmaz mı? He, oru, oru alacağız. Bir de şey mi alacağız? Tamam geleyim oraya.
Orada hırdavatçı var, oradan alırız ya. Orayı kazdım ben zaten, kazdım hacı. Ben sana fotoğrafını atayım. Kazdım, boruları çıkarttım ben. Tamam, tamam hacı. Geçerken hallederim hadi.
Gideceğim hemen lan.
Sucu gelmiş, geliyormuş ya. Akşam gelecekti aslında. İşim erken bitti diyor.
E yapsın kendi.
Malzeme alacağız abi diyor. Bir arkadaş bırakacak, arabam yok diyor.
Aman Allah. Öbür tarafa bassa. Tam tersi otur.
Kuş taklatma da bize atacak. Ya lan Ömür ya, hiç şans yok sende.
Nasip dayı, ne yapayım ya?
O kuş bundan sonra da uçmaz hacı. Tüye girer. Kalır.
Üstüne gidersin ama zevk tat vermez.
Tat vermez.
Kuştan soğursun.
Yok zaten geri plan. Geri planı aldım onu.
Dün de dokunmuş kapatmış şöyle.
O başta dokundu.
Öyle mi?
Tabii.
Oradan da filizler çıkmış şöyle kanlanmış kanadının altından.
Ondan kaçmıyor. Kaçmadı. İki tarafta dokundu inceden. Tam böyle şeydi, filizleri şeydi. Onları kapattı. Ha, atmaca üst kanadını da gösterdim de şu tarafını da atmaca sıyırdı birazcık.
Tam kalkarken eyvah dedim bu namussuz.
Sabah Çakır yine geldi yere de vuramadım acıyla.
Gene mi daldı?
Hmm. Çok hızlı geliyor geçiyor abi. Bir de ev olduğu için etrafında yapamıyorsun yani.
Caner Çıtak aleykümselam.
Bir kere yere geliyor şerefsiz ya.
Vallahi arkadaşlar çok güzel kuşları var yani kardeşim bu sene güzel eşlemeler yaptı.
Yere kadar görmedim. İçine dalanları.
Çok başarılı kuşlar var.
Bir alıştı. Yere geleni
Ömür de bu sene.
Yan tarafta mı senin? Kapı var bu tarafta.
samimi bir arkadaşım abi.
Yok.
Onun köpekler var, benim kuşlar var mı yetişemem, helal edebilirim diye kapı açtık.
Yok. Kapı yapılı kapı. Şey değil ama alakta değil.
Bir tanesi kangal, bir tanesi de büyük cinsi diyorlar ya abi.
Çok onu şey yapmak bunları.
Bir iki tane çekeyim arkadaşlar.
Bu kuşu detaylı çekeriz. İsmet'im aleykümselam. Kupaya uçmuyor İsmet. Uçmadı kuş ya. Bir tane geldi indi ya kuş. Tüye yakalanmış ya. Bu Eke bize kaldırdı bunu. Hafızım aleykümselam. Şöyle aşağıdan kuşları bir göstereyim. Kuş çok güzeldi yalnız İsmet. Tüye yakalanmış hayvan. Birkaç seferini çekeyim arkadaşlar bunu. Bir de tek takla vurdu. Sağ ol kardeşim. Aynen. Yapacak bir şey yok. Nasip. Kardeşim seni de tebrik ederim. Yine bir kupada birincisin herhalde. Maşallah maşallah İsmet'im. Allah gönlüne göre versin kardeşim.
Benden başkası bilmez. Ben gözünün gördüğünü senden başkası.
Sadık abim nasılsın? Sağ ol Sadık abicim. Teşekkür ederim. Bu kuş da iki arkadaşlar. Bunu da hazırlıyor. Bu da kupaya uçacak. Allah iyilik versin Sadık abim. Bir tane daha girsin kapatayım. Ergün abim aleykümselam. Ergün abi kupaya uçan kuş uçmadı ya. Bir tane kuşlar açmadan girdi. Bir tane daha girdi. Geldi sonra bir takla vurdu indi. Uçmadı. Tüy yakalanmış. Kuş çok güzeldi yoksa. Eki attı bir tane de Ömür. Bir iki tane çekeyim dedim şöyle. Güngör abim aleykümselam. Arkadaşlar bu hafta bomba kuşlar aldım. Yayına attım ama daha yüklenmedi. İyi memnuniyet gelen bir kapıdan aldık. Ayağında gökyüzünün efsaneleri yazıyor. Çoğunda kuşlar iyi. Çok sayı, çok sesli, şamatalı kuşlar. Yarın çıkartacağız inşallah. Aleykümselam. Çekerdim aslında da benim oraya misafir gelmiş. Bir su işimiz var. Tesisatçı gelmiş.
Evet arkadaşlar. Bu da böyle yeni antrenman alıyor. Arkadaşlar görüşmek üzere. Şanssız da aynen. Görüşmek üzere. Yarın görüşürüz inşallah. Allah'a emanet olun. Saygılar, selamlar herkese. Hayırlı hafta sonları.